Lan, lan ne yapıyorsunuz siz? Kapatsanıza şu müziği.
Hocam Smackdown oynuyorduk. Ömer Faruk altı yüz on dokuz çekiyor.
Evladım ben size zikir matik almadım mı? Zikir çekeceksiniz, altı yüz on dokuz değil ya. Evet Niyazi, nerede kalmıştık geçen sene senden?
Hocam tam Kur'an'a geçtim geçen yaz, kurs bitti ya.
O zaman Kur'an'dan devam edelim seninle.
Ama unuttum ben hep.
Ya oğlum her sene Kur'an'a geçiyorsun, ondan sonraki sene unutup tekrar cüzden başlıyorsun. on sene oldu ya. dokuz yaşındaki Ömer Faruk bile hatim etti Kur'an'ı, sen de öğrenemedin. Çocuklar bugün öğle namazında kim müezzinlik yapmak ister?
Ben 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 hocam hocam.
Ahmet sen gel bakayım buraya. Bir kâmet getir bakayım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yok yok ezan o. Ahmet'i düz okuyoruz bak. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tamam hocam.
Hadi bakalım. Bak eğer güzel yaparsan sana gül sulu tesbih hediye edeceğim.
Hadi ben atlıyorum.
Lan! Lan atlamasanız oradan aşağı. Oğlum size kaç kere dedim şuradan aşağıya atlamayın. Kolunuzu bacağınızı kıracaksınız ya.
Hocam Ömer Faruk iddia koydu. Atlamayanın götüne hocanın kolu girsin dedi.
Mübarek yerde tövbe tövbe estağfurullah. Ömer Faruk gel lan buraya. İkiniz de cezalısınız. Elektrikli süpürgeyi alın cami süpürgeyi.